Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 3 Ağustos Perşembe. Radyo Kassel'den merhaba. Almanya cazibesini yitirdi. Mutsuz ve yalnız. Almanya yeni göçmen ülkeler anketinde 49. sırada yer aldı. Almanya merkezli Internation Uluslar Arasında şirketi tarafından yayınlanan Expat Insider 2023, içerideki Göçmen 2023 raporuna göre yurt dışından gelecekler için Almanya'nın cazip bir ülke olmadığı belirlendi. Hürriyet gazetesinin haberine göre koalisyon hükümeti nitelikli göç yasasıyla Almanya'da yaşanan kalifiye eleman sıkıntısının üstesinden gelmeyi hedeflerken uluslararası kıyaslamada insanların gözünde cazip ülkeler arasında Almanya'nın son sıralarda yer aldığı belirlendi. Dünyanın çeşitli kesimlerinde nitelikli işçi statüsünde 12.065 insanla yapılan ankette Almanya'daki gurbetçilerin yanıtları ülkeyi sıralamada yer alan 53 uluslararası ülke arasında 49. sıraya yerleştirdi. Ülkenin salyangoz hızıyla devam eden dijitalleşme çabaları, hantal kamu yönetimi en yaygın hayal kırıklığı nedenleri olarak gösterildi. Yaşam kalitesi, uyum, çalışma koşulları, dijitalleşme, konut, dil, kazanç gibi durumlara yaklaşımları içeren Expat Insider 2023 raporunda ankete katılanların %30'unun Almanların yabancılara karşı nezaketsiz, kaba olduğunu düşündüğü yer aldı. %55'inin Almanya'da dost bulmanın, %60'ının Almanca öğrenmenin çok zor olduğu görüşünü paylaştığına da yer verildi. 2014'ten beri benzer raporların yayımlandığı belirtilirken Almanya'ya bu yaklaşımın hiç de yeni olmadığına dikkat çekildi. Bununla birlikte ankete yanıt verenler tarafından belirtilen eksiklikler Almanya'nın yeni gelenleri varış öncesi veya sonrası karşılamak ve desteklemek için yeterli altyapıya sahip olmadığını ortaya koydu.
Yine Internations tarafından yapılan ve %56'sının yerel bürokrasiyle başa çıkmakta ve %58'inin konut bulmakta zorlandıklarını söylediği Mart 2023 anketi Almanya'yı sıralarken de dikkate alındı. Almanya'daki güncel verilere göre 2022 yılında çocuk refahını tehdit eden vaka sayısında tüm zamanların en yüksek seviyesi görüldü. Almanya'da geçen yıl 62.300 çocuk fiziksel, ruhsal ve cinsel şiddete uğradı. Almanya'da çocuklara yönelik şiddetin geçen yıl büyük ölçüde arttığı açıklandı. Gençlik dairelerinin verilerine göre 2022 yılında Almanya'da 14 yaşından küçük çocuklara fiziksel, psikolojik ve cinsel 62.300 şiddet vakası saptandı. Bunun bir yıl öncesine göre 2300 artış ve şimdiye kadarki çocuklara dönük en yüksek şiddet vakası anlamına geldiği belirtildi. Hürriyet Gazetesi'nin haberine göre şiddete maruz kalan ve çocukların çoğunun 12 yaş altı erkek ve 11 yaşından küçük kız çocukları olduğu kaydedildi. Federal İstatistik Dairesi'nin verilerine göre kayıtlara geçen şiddet suçlarının %42'si çocuklarını tek başına yetiştiren anne veya babalar, %38'i birlikte yaşayan ebeveynler, %10'u da eşlerinden ayrılanların birlikte yaşadıkları partnerleri tarafından işlendi. Çocuk yuvalarında ise %9'a varan vakalar saptandığı açıklandı. Çocuklara yönelik vakaların %35'inin ruhsal ve psikolojik, %27'sinin fiziksel şiddet, %5'inin de cinsel istismar olduğu belirlendi. Bunların sadece kayıtlara geçen vakalar olduğuna işaret edilirken, yaşam boyu kalıcı etkileri olan bu tür olayların önüne geçilmesi için ciddi önlemler alınmasının kaçınılmaz olduğu vurgulandı. Kinderschutzbund Baden-Württemberg yönetiminden Barbara Becker, bir çocuğun refahının risk altında olduğuna dair bir şüphe varsa, örneğin bir anaokulu için harekete geçme ve ebeveynlerle diyalog kurma zorunluluğu olduğunu söyledi. Alman İstatistik Dairesi barınma tesislerinde barındırılan evsizlerin sayısında önemli bir artış kaydetti. Almanya'da yardım kuruluşlarının ya da belediyelerin barınma yerlerinde kalan evsizlerin sayısı bir yıl içinde iki katına çıktı. 372 bin olarak açıklanan sayıya sokakta kalanlar dahil değil. Almanya'da yardım kuruluşlarının ya da belediyelerin barınma yerlerinde kalan evsizlerin sayısı bir yıl içinde iki katına çıktı. Alman İstatistik Dairesi'nin açıklamasına göre Bu şekilde yaşayan evsizlerin sayısı 31 Ocak 2023 tarihi itibariyle 372 bin olarak kaydedildi. Geçen yıl bu sayı 178 bin olarak kayıtlara geçmişti. Kirasını ödeyecek bir evi olmadığı için arkadaşları ya da ailelerinin yanında yaşayanlar ya da sokakta yaşayan evsizlerin sayısı bu toplama dahil değil. Artış için iki neden gösteriliyor. İstatistikçiler artışın kurumların veri raporlamasındaki iyileşmeden kaynaklandığını söylediler. İkincisi ise Rusya'nın Ukrayna'da başlattığı savaş sonrasında Almanya'ya gelen sığınmacılar da evsiz sayısının artmasında etkili oldu. İstatistiklere geçen evsizlerin yaklaşık üçte birlik bir kesimini yaklaşık 130 bin insanla savaştan kaçan Ukraynalılar oluşturuyor. Evsizlerin yarısını erkekler, %42'sini kadınlar oluşturuyor. Evsizlerin yaş ortalaması ise 31. Üçte birden fazlası 25 yaşından küçük, %5'lik bir kesim ise 65 yaşın üstünde. Çocuklu çiftler %31 ile en büyük grubu oluştururken bunu %29 ile bekarlar ve %16 ile bekar ebeveynler izledi. Yani tek başına yaşayan ebeveynler izledi. Almanya Evsizlere Yardım Çalışma Grubu yöneticisi Verena Rosenke, konaklanan evsizlerdeki büyük artış Almanya'daki konut krizinin açık bir ifadesidir dedi. Almanya Sosyal Birliği, Berlin Belediye Başkanı Wegner'in konut sıkıntısı nedeniyle daha fazla insana sosyal konutta oturma belgesi verileceği yönündeki açıklamasını sevinçle karşıladı. Halihazırda yüz binlerce sosyal konut açığı olan Berlin'in eyalet başkanı Engelen Kefa, AFP haber ajansına yaptığı açıklamada orta gelirli insanlara yardım verilmesinden yana olduğunu söyledi. Engelen Kefa, daha fazla yeni konut inşa edilmemesi halinde Wegner'in önerisinin göz boyamak ve yanlış beklentiler yaratmak anlamına geleceğini vurguladı. CDU'lu politikacı Redaktion Netzwerk Deutschland'a verdiği demeçte bir tezgahtarın ya da bir polisin çalıştıkları kentte artık geçinemedikleri için Brandenburg'a taşınmak zorunda kalmalarına izin vermeyeceğini söyledi. Bu arada açıklamayı vatandaşların yaklaşık %80'inin uygun fiyatta konut bulma şansının neredeyse hiç olmadığını belirterek bitirdi.
Almanya'da sosyal konut belgesi yani WBS, Wohnberechtigungsschein, kamu fonları ile finanse edilen sosyal daireleri kiralama hakkınız olduğunu kanıtlayan bir belge. Bu şekilde devlet düşük gelirli insanlara uygun fiyatlı sosyal konut ayrılmasını sağlıyor. Kassel'de geçen yılın aynı dönemine göre iflas edenlerin sayısı %34 daha fazla. Kassel'de 2023 yılının ilk yarısında 2022 yılının ilk yarısına kıyasla daha fazla şirket iflas etti. Creditreform tarafından yapılan açıklamaya göre 2023'ün ilk yarısında Kassel'den 43 şirket bölge mahkemesi nezdinde iflas davası için başvurdu. Creditreform Genel Müdürü Sebastian Schlegel bunun nedenleri olarak yüksek enerji ve malzeme fiyatlarıyla olumsuz tüketici eğilimini gösterdi. Sebastian Schlegel, önümüzdeki aylarda temerrüte düşen ödemelerin sayısının daha da artabileceğini vurguladı. İHK Kassel Marburg iflaslara zayıflayan dış talep ve vasıflı işçi açığının da eklenmesi gerektiğini belirtti. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Salı günü buluşuncaya kadar sağlık ve sevgiyle kalın ama mutlaka merakla kalın.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.